Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar neredeyiz? Yazlıktayız. Ne yapıyoruz? Bisiklet sürüyoruz.
Arkadaşlar biz Rüzgar'la bu biliyorsunuz İspark'a gitmiştik, videoyu izleyenler bilir. Oradan sonra buraya geldiğimizde de bisikletlerimizi artık iki teker bisiklet sürebiliyorduk. Rüzgar da ben de şu anda bisiklet sürebiliyoruz. Bununla ilgili bir
Bayağı oldu ama. Bayağı oldu şimdi.
Bayağı.
Normalde oradaki hoca ne demişti? Demişti ki bir üç gün mü on gün mü?
Üç gün. Bir hafta mıydı?
üç gün boyunca hiçbir şekilde bisiklet sürmeyip ondan sonra burada öğrendiklerimizin hepsini deneyimleyeceksiniz kendi bisikletinize.
Minimum üç gün dedi. Evet.
Ama bizim üstünden bir ay geçti değil mi?
Yaklaşık bir ay geçti.
Ve biz de aslında arkadaşlar buraya şimdi yazlığa bu sene geldiğimizde birazcık te- paniktik böyle, hani acaba
Çok korktum ben. Ya unutulduysa,
acaba
yapabilecekler mi acaba?
ya o bilgiler gittiyse diye çok korktum.
Aynen, gerçekten hani Rüzgar birazcık daha küçük olduğu için oradaki hoca demişti ki sen daha Rüzgar'cığım çok iyi gidiyorsun. Tam anlamıyla Rüzgar'ı öğrenememişti ama yaşına göre evet.
Evet, yedi yaşından sonra öğrenebilir demişti.
Ama Rüya orada sürmeye başlamıştı.
Evet.
Ve biz büyük bir merakla dedik ki acaba
evet ben orada.
Unuttu mu?
unuttu mu?
Yoksa...
O zaman cevabı şimdi alın.
Bir saniye, bir
Bir dakika.
Tamam.
saniye.
Rüya bisiklet sürmeyi unutmuş muydu? Bunu çok merak ediyordu.
Bunu ben yapmalıyım.
Bilim insanları hep bu merak içerisindeydi. Rüya bisiklet sürmeye yeniden başlayabilecek mi? Yoksa artık en başa döndük, yeniden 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 mi deneyecekti?
Evet, öncelikli olarak Rüzgar'cığım seni böyle şeye e, bekleme kısmına alalım. Ve Rüyacığım birazdan arkadaşlar bu bisiklet vlogun devamında çok eğlenceli şeyler gelecek. Daha ileri seviye sekiz çizmeler, büyük orta küçükler.
Ne yapacağım bize? Ha!
Acaba kim hangi bisikleti sürebilecek?
Oo!
Hepsini herkes sürebilecek mi? Öncelikli olarak herkesin bisiklet sürdüğünden emin olmak istiyorum. Ve Rüyacığım ya da taş kağıt makasla mı başlayalım?
Bence küçükten büyüğe doğru başlayalım.
Taş kağıt makas diyorum ben.
Hayır, Rüzgar'ı en sona bıraktım. Çünkü o en zor olanı başardı beş yaşında.
İki tekerlekli bisiklet kullanabiliyor.
O yüzden en heyecanlı olarak onu bırakıyorum.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar bir önceki bisiklet videomuzda yorumlara yazanlar olmuş. Bisiklet kullanmayı bilenler yazmışlar. Hepsine çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Bisiklet kullanmayı bu sefer de sevenleri görmek istiyorum. Ön teker kaldır yorumlar falan filan, neler neler var yorumlarda. Ben bütün yorumları okuyorum arkadaşlar. Tek tek cevap veremesem de.
Evet, ben de hala daha düşüyor. İki teker sürüyorum.
Aynen.
Ben kaç yaşımdan beri sürüyorum. Şu anda yazmayanlar yorumlarda ya da yazanlar da yazsınlar aynen.
Yazanlar da yazsın bir daha ya. Kaç yaşınızda öğrendiniz bisikleti? İki teker sürebilenler kaç yaşından itibaren sürebiliyor?
Babam mesela akrobasi yapabiliyor.
Rüzgar.
Ben
<laughs>
Aa.
beş yaşında öğrendim. Evet, ayağa falan kalkıyor böyle.
Rüzgar beş yaşından itibaren.
Rüya dokuz yaşında öğrendi. on.
Evet.
on. Ben hatırlamıyorum ya tam.
Evet, o zaman başlayalım artık Rüya'nla.
O zaman başlayalım.
Sizi bekleme alanına alalım şuraya.
Hadi bekleyelim.
Evet.
Kim başlasın önce?
Büyükten küçüğe yapalım o zaman sırayla.
Hayır, önce Rüya başlayacak.
Hadi.
Tamam o zaman ben.
Sonra Başak ve en sona kahramanımız gelecek.
Hadi bakalım Rüya, sendeyiz.
Evet, araba geliyor, bekliyoruz.
Araba geliyor, bekle.
Arkadaşlar şu anda bulunduğumuz alanda bizim yazlıktaki sitemizin, şöyle göstereyim herkese, ortak alanı ve güvenli bir alan. Arabalar park ediyor ama arabalar park halin olmadığı için sıkıntı yok.
Hızlı olmadığı için rahatız.
Evet Rüyacığım bir başla.
Bu yolun sonu bu arada arkadaşlar dağa çıkıyor. Dağa kadar gitmeyeceğiz değil mi?
Evet, daha gitmeyeceğiz, yok. Belki ileride dağ bisikletleriyle. Evet Rüyacığım başlamak ister misin? Şimdi yapamıyormuş, düşünsenize. <laughs> Hadi bakalım.
Ama ben yapamıyorum.
<laughs> Başla. üç, iki, bir.
Ay, yapamıyorum.
<laughs> Hadi heyecan yaptın, heyecan. Sana güveniyoruz. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar sonunda oldu. Çok uğraştık, çok emek verdik. Gerçekten sinirlerimiz çok yıprandı. Neler çektik.
Bu yolda bazı saçlarımda beyazlar çıktı.
Ama çoğunluğu gerçekten İspark'taki kursta öğrendiler ve geliyor. Hadi bakalım. Ve geliyor. Arkadaşlar evet. Gerçekten sürüyor. İnanmayanlar olabilir <laughs> ama gerçekten sürmeye başladı. Devam et Rüya, devam et. Oradan dönerek devam et.
Denize kadar git buradan.
Denize kadar git.
<laughs> Sıra bende mi?
Ve alkışlar Rüya ile sıra sende ve kahramanımızı en sona saklıyorum. Bakalım gerçekten sürebiliyor mu?
Ben arkadaşlar aklımda tutuyorum ona.
Gerçekten en sondasın.
Hiç kimse bilmiyor.
Ya evet gerçekten arkadaşlar. Acaba sizce sürebiliyor mu, süremiyor mu? Evet, Başak süremiyor gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar İspark'tan öğrendiğim çok önemli bir
Geldim ben.
Evet.
bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum şu anda hazırsanız. Şimdi biz bisiklete nasıl biniyoruz? Böyle ayağımızı atıp biniyoruz. İlk kural neydi biliyor musunuz? Benim çok hoşuma gitti. Bacağınızı sakın dedi önden atmayın. Ayağınız mutlaka arkadan olsun. Çünkü buradan atarken oldu ki bir denge kaybında araya bacağımız ayağımız girerse şuradaki kemik gerçekten bir kürdan gibi kırılır dedi.
Allah korusun.
Gerçekten oradan öğrendiğim önemli bilgileri ben şimdi size vereceğim burada. Bunun dışında ki bir diğer şey de sol fren.
Hiçbir şey bilmediğimdir.
Bazı şeyleri biliyorduk ya.
Evet.
Mesela sol frene asla basmamalıymışız.
<clears throat>
Hep saymış. Çünkü
Sağ fren, arka fren. Çünkü
Hayır. Benim ama bir şey söyleyeyim.
çok hızlı giden...
Ben de ön fren sağ.
hayır, olur mu öyle şey?
Yanlışımız var bak.
Hayır, baksana arka teker basıyorum.
Bak sola basıyorum ön devam ediyor.
Hayır, hayır bak şu anda arkaya basıyorum. Gördün mü?
Ve bu ne? Bu hiçbir şey durdurmuyor.
Artık Başak'ı sonunda inandırdık. Sol taraf değil, sağa basacaksın. Arka tek, arka frene. <laughs> Evet.
Sağ.
Rüyacığım seni bekleme alanına alalım. Bakalım unutmuş mu, unutmamış mı?
Bunun frenleri çalışmıyor ya.
Çalışıyor sağ taraf, bak sağ taraf.
Ama bir şey söyleyeceğim. Orada hoca bana dedi ki öğretmenim.
Ya şu anda gerçekten bisiklet kullanmamak için bahane arıyor gibi hissediyorum seni ha.
Tamam rahat ol.
Gerçekten bilmediğini düşünmeye başlıyorum artık. Sen ne diyorsun? Biliyor mu?
Bilmiyorum. Biliyor mu bilmiyor mu arasında kaldım şu anda.
Yok artık sen de hemen satış. <laughs> Evet.
Hazırsanız arkadaşlar.
Hadi. Tek teker üstünde ön kaldır gel. <laughs> Evet arkadaşlar.
O bisiklet çok ağır bana ya.
Bekliyoruz orada.
Ben burada bekliyorum. Sadece çevirdim size.
Evet.
Ben mi yapacağım sen mi edeceğim falan dediler.
Nasıl?
Vallahi ben dip geçiyorum.
<laughs> Ve arkadaşlar o da başardı.
Gördüğünüzü düşünüyorum.
O da başardı. Şimdi kaldır bakalım.
Kaldırayım önüne. Kalkmıyor. Kalkmıyor.
Özel kişi geldi.
<laughs> Ve
Özel kişi.
Özel kişi.
ve evet sizi bekleme alanına alalım. Bakalım arkadaşlar şu anda şu anda gerçekten Rüzgar'ın bisiklet kullandığını düşünenler like butonuna bassınlar yani.
Evet.
Parçalasınlar.
Parçalasınlar evet like butonunu. Kanala abone olmayanlar abone olsun ve Rüzgar bakalım hadi.
Anne çekil önüne.
Annem tamam. Çekildim.
Evet, buradan devam et Rüzgar. Arkadaşlar bakıyoruz. Hep beraber izliyoruz. Olmadı, ilkinde nazar değdi, nazar değdi. Devam edelim.
Bir daha dene bakalım anneciğim.
Bir daha deneyelim. Ve ve arkadaşlar başardı. Rüzgar da başardı. Bu vurmuyor, vurmuyor.
Arabaya vuruyor, arabaya vuruyor.
Kazandı kazandı kazandı.
Arabaya çarpacak neredeyse.
Efendim?
Şeyi başlangıçlarında istersen annem ya da benimkinin zilinden böyle çalalım.
Olabilir. Rüzgar hadi gel.
Vallahi kullanıyor ya.
Hadi gel.
Yarış falan yapıyor bildiğiniz yani.
Devam et. Buradan devam et Rüzgar. Arkadaşlar evet. Gördünüz mü? Artık Rüzgar da kullanıyor ve ve daha çok yeni, biliyor musunuz?
İki tekerlek bisikleti.
Daha iki saat önce kullanmaya başladı.
Aynen.
Biz de çok şaşkınız gerçekten.
Ya biz o bisiklet şeyinden kursundan sonra, bu arada biliyorsunuz o İsbike'ın kursu ve şöyle söyleyeyim size çok güzeldi. Ee, çok keyifliydi. Çalışanlar, oradaki hocalar çok iyilerdi.
Evet, yaş sınırı yok arkadaşlar bu arada.
Yaş sınırı da yok. Yani bizim Rüya ve Rüzgar'ın oradaki grup arkadaşları sıfır değil yedi yaş üstü grup arkadaşları şöyle söyleyeyim elli yaşında kadınlar da vardı, yirmili yaşlarında insanlar da vardı, böyle her yaştan insan vardı.
İsterseniz yüz yaşında, isterseniz sıfır yaşında olun. Her türlü alıyorlar.
Çok da keyifliydi. Şimdi yarışmaya mı geçiyoruz artık?
Şimdi görevlere başlayalım. Herkes gelsin. Herkes buraya gelsin. Görevlere başlıyoruz.
Bak benden özendi hemen aldı bisikletimi elimden ya. Şimdi hayatım sen de bir tur bindiğine göre bir dakika.
Şimdi burada vermem gereken birkaç bilgi var arkadaşlar. Dedem eski bir bisiklet yarışçısı.
<laughs> Ciddi bir şey söyleyeceğim şimdi sana.
Dedem bisiklet yarışçısı.
<laughs> Ya ama böyle esme bak ben üç gün gülüyorum sana. Şimdi aşkım bir tane güven testi var, tamam mı?
Evet.
Ee, birbirimize olan güvenimizi göstereceğiz. Şimdi ben karşıda öyle.
Nereden geldik buraya?
Sen bizi sınava sokuyorsun, biz de seni sokuyoruz.
Ha.
Az önce
Bizden kız almak kolay mı? Benim evlendiğim diye testlerin bittiğini mi düşünüyorsun?
Evet.
Şimdi ben karşıya geçeceğim, tamam mı? Sen de oradan hızlanarak bana doğru geleceksin.
Aha.
Ve sonra bana çarpmadan bakalım durabilecek misin?
Dururum inşallah da bisikletin frenleri şey geç sen geliyorum.
Bu beni ilgilendirmez.
Geç geç geliyorum.
<laughs> Şu an bir korku. Ezip geçmez değil mi beni?
bunu anneme söyledim. Instagram'da belki görmüşsünüzdür. Böyle akımlar falan var.
Deneyeceğim. Şimdi geçiyorum.
Evet, annem de deniyor şimdi. Canlı canlı görecek.
Geçiyorum şuraya. Bakalım bana, ben güveniyor muymuşum sana?
Hadi geç ve beni bekle. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Tam olarak güvenmiyorum ama yok ya, ben Can'a güveniyorum. Bence bana çarpmayacak. Hazırım. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. <laughs>
Vurmadı. <laughs> Tutmadı.
Nasıl fren tutmadı ya?
Bunu, bunu aslında bir şey söyleyeceğim. Bunu arabayla deniyorlar ya. Arabayla deneyelim. Onunla her türlü bisiklet.
Arabayla komple öldürür. Direkt, direkt, direkt çözüm.
Bisikletle ezer geçerim.
<laughs> Sıra bende. Al kamerayı.
Yapma. Arkadaşlar gerçekten şu anda çok korkuyorum çünkü e, frenler tutmuyordu. Ben de biraz hızlandım heyecan yaratmak. E, git sen sen de nerede duruyorsun bunu?
Fark etmez. Orada yavaşladım, burada durdum. Sonuçta
Ben durmadım, şey yapmadım, yavaşlamadım sanırım değil mi?
yavaşlasaydın işte. Hiç yavaşlamadım bile.
Güvendim bisiklete. Evet şimdi, evet konuyu dağıtmayalım.
Konuyu dağıtmayalım.
Şimdi <laughs> şimdi sana şey, herkese diyorum, herkes, Rüzgar sen de gel.
Ben güvenecek insanım, sen güvenir misin? Gel, görevler geliyor.
Evet, ilk görevimiz sekiz çizmek. Buna seninle başlamak istiyorum. sekiz çizmeyi biliyor musun? Göstereyim mi?
Biliyorum.
Düz düz düz. <laughs> Şaka şaka tamam biliyorum.
Evet. Şurada hemen bir sekiz çizmeni. Arkadaşlar siz de sekiz çizme görevini en iyi kim yapacak?
Çekilin.
Onu bir yorumlarda yazın. Hadi bakalım.
Hazırsan başlıyorum.
Hazırım. Başla. Evet. Başla. Başla. Devam ettin. Nasıl bir sekiz bu? Evet. Çizdi. Yarısını tamamladı. Sonra evet. Görev.
Tamam mıyız?
Görev başarılı.
Böyle böyle.
Görev başarılı. sekiz harfini çiziyoruz. Rüzgar denemek ister misin?
Evet.
Sekiz harfi dedin ha.
sekiz harfi dedim.
Ama ama arkadaşlar bu arada ben yapamazsam yani yapamayabilirim.
Siz yine de Rüzgar yazın ben yapamazsam da. <laughs> Evet Rüzgar.
Ama annem böyle yaptı.
sekizi biliyorsun değil mi?
Hayır ya işte sekiz o.
Rüzgar.
Sen düz yaptın.
Rüzgar beni dinlemiyor, gidiyor.
Rüzgar ayağıyla sekiz yapıyor ama
Arkadaşlar değişik bir şekilde yapacağım. Gideceğim, döneceğim sonra.
Gideceğim.
çizerken de sekiz o yuvarlak yuvarlak yapıyor ya, şu an yine öyle yapıyor.
Ha, iki tane yuvarlakla yapıyormuş arkadaşlar Rüzgar sekize. Evet Rüzgar. Evet. Alkış. <laughs>
Sıra bende mi?
Sıra sende.
Arkadaşlar Rüzgar daha yani hem yaşından ötürü hem de daha iki saat önce öğrendiği için onu mazur görüyoruz. Gönüllerin birincisisin.
Puan verdin mi ona da?
Ne?
Puan?
Ben vermeyeceğim. Arkadaşlar yazacaklar puanı.
Tamam.
Şu anda Rüya sıra sende. İlk kez sekiz çizmeni istiyorum senden.
Sen de.
Sonra da büyük orta küçük yapacağız.
Bak. Buradan çıkacaksın şöyle gidip böyle geri geleceksin şu, tamam mı?
Ben benim biraz hakkım olsa çünkü ben yeni öğrenmeye başlıyorum.
Sen sekizi de biliyorsun, bisiklet kullanmayı da biliyorsun.
<laughs> Ya baba, o nasıl bir mod?
Yapabilirsin. Hadi. Hadi.
Hadi.
Başla bakalım. Evet.
Süper.
Güzel.
Dön soldan tam tur.
Tam turdan döndü.
Tam tur. Buradan sağa doğru gel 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 gel.
Döndü.
İyi misin anne?
Oo, düştü. İyi misin?
İyiyim.
Acıdı mı bir yerin?
İyi misin? sekiz olmadı bu. Kaçta kaldı?
Sekiz olmadı.
Sek.
Şöyle oldu benimki.
<laughs> Bir daha denemek ister misin?
Burada kaldı.
Bir şans daha veriyorum sana.
Evet. Evet.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi sana bir şans daha veriyorum ve izliyoruz.
Şu an seninle gurur duyuyorum biliyor musun?
Hazır mıyız?
Benim en sevdiğim şey Rüya ve Rüzgar'la ilgili bu. Bazen düşebiliyorlar, denedikleri şeyde başarısız olabiliyorlar. Ama bunu yapmaya tekrar denemeleri, o cesareti göstermeleri benim için ikisinde de böyle en büyük gurur kaynağı, sizlere dönerim.
Sanki araba geliyor.
Vazgeçmeyin.
Araba geliyor.
Aa, araba gelmiyor, karpuzcu geliyor.
Araba geliyor. Karpuzcu geliyor.
Karpuzcu değil domates, domates alabilir miyim?
Alabilirsin, hadi git. Paran var mı yanında?
Teşekkür ederim. Var param var. Sana verecektim parayı.
Hadi. Hadi bakalım.
Bir kilo mu oldu şimdi burası? Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim size. Doğanın tam içindeyken burada ben köylüden alışveriş yapmayı çok seviyorum. Şu anda da gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. Muhteşem bir köylü aracının önündeyim. Ve de domatesimi, salatalığımı organik organik alıp yiyeceğim inşallah. Bak bak taktik veriyor canlı. Yemin ediyorum ben kazanamayayım diye her şey yapıyor ya. Kavun da aldım.
Arkadaşlar.
Közlemiş, közlemelik biber de aldım.
Bisiklet vlog arasında pazar alışverişini de çıkardı.
Pazar alışverişine çıkarttım.
Kavun almış. Efendim.
Ben parayı sana getirmiştim. Al beni birinci yap. Ha? Ne dersin?
<laughs> Hayır.
Paramı aldın ama paramı geri ver.
Hayır. Parayı, <laughs> parayı aldı.
Paramı ver.
Aa, o, otuz liraya mı birinci oldu? Allah aşkına.
elli.
<laughs> Evet.
Ayrıca hiç para küçümseme.
Evet şu anda Rüya çalışmanı yaptı mı bu arada?
Çimenlere girme. Çimenlere girme.
Çimenlere girme.
Başlıyor musun? sekizini görmek istiyorum. Temiz bir sekiz istiyorum senden. Temiz, tertemiz.
Kılçıksız.
Tertemiz bir sekiz istiyorum senden. Bana bir sekiz ver Rüya. Ama istediği zaman gidebilsin.
Hiç bu hiç sekiz olmaz.
Rüya bu sıfır.
Hayır, oradan başladın, olmaz.
Olmaz.
Sen böyle altı gibi bir şey yaptın şu anda.
Aynen, olmaz bir daha. Rüya burada hepimiz, arkadaşlar da dahil sekizi biliyoruz. Bizi kandıramazsın.
Gel al.
Kenara gel.
Benim.
Domatesçi gitsin. Ondan sonra sekize devam edeceğiz. Rüya bak.
Görüşürüz.
Rüya bak, eğer ki sekizi çizemezsen sana yirmi dört çizdiririm.
yirmi dört nereden ya?
<laughs>
Var sıfır çizeyim. Ablam benden on beş yaş büyük.
Sıfır çizeyim diyor. O drift yapacak. Ha.
<laughs>
<laughs> Evet.
Yalnız ablam on beş yaş.
Ablam benden diyor on, on dört yaş büyük diyor.
Ablam mı?
Ablam diyor. Evet.
Ablam on dört yaş büyük benden.
Rüyacığım son şansını veriyorum sana. Temiz bize sekiz çizer misin? Arkadaşlar çizebilecek mi?
Çok şans verdin ama emin ediyorum.
Çizebilecek mi? Çok merak ediyorum.
Bak Rüya, Rüya. Efendim? Soldan gir. Şöylemesine dön dön.
Evet Rüya, çok susadım artık sekizi çiz. Lütfen. Nereden başladı sekiz? Bir, bir saniye, bir yerden başladı.
Şu anda sekize başladı.
Bakıyorum. sekize başladı. Evet. Bakıyoruz. Ve, ve yapacak gibi. Yapacak gibi.
Dön.
Dön şimdi. Bitir sekizi.
Şuraya doğru.
Bitir sekizi. Helal olsun, yaptı.
Çok büyüktü ama onun sekizi.
Fark etmez ama yaptı.
Ama yaptı.
Yaptı.
Küçük demedin ki.
Rüya, tebrik ediyorum seni, gel. Gel. Gel, tebrik ederim.
Daha dün akşam ben sürmeye başladım.
Bravo. Yaptın. Şu anda son etapımız büyük orta küçüğe geçiyoruz. Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Bisikletleri bir yan yana alabilir miyim?
Benim bisikletim nerede?
Yan yana alalım mı?
Dinlenebilir miyim? Dizime şey yaptım, sıyırdım da.
Yan yana istiyorum bisikletleri. Hadi aslanım. Ve arkadaşlar büyük, orta ve küçük. Ben belirliyorum şimdi kim neyi kullanacak diye.
Hı hı.
Ee, sana küçüğü veriyorum.
Hı hı.
Sana küçük dedim. Sana onu uygun gördüm.
Ka ka dedim kaldım.
Sana büyüğü uygun gördüm. Sana da ortayı uygun gördüm Rüzgar.
Yes.
Ama sen sadece yapmaya çalışacaksın. Annen arkandan tutacak, hatta ilk olarak seni istiyorum.
Gel.
Yardımcı olur musun?
Hemen olur.
Evet. Hadi bakalım.
Ben nasıl yapacağım ya? Ben nasıl kalkacağım asıl?
Şimdi arkadaşlar size bir bilgi vereceğim.
Şöyle bir.
Bisikletin küçüğü büyüğü olmaz. Tamam mı? Bisiklet ayrımı yapmayın. Burada yap, yanlış.
Evet, bu. Burada çoğu arkadaşımız dağ bisikletine kadar, şu bisiklete kadar bence sürebiliyordur şu an bizim takipçilerimiz. Ben öyle düşünüyorum. Yalan mı hayatım?
Beni tutma. Beni niye tutuyorsun?
Evet.
Benim bacağım zaten.
Rüzgar'ın, Rüzgar'ın koltuğunu bırakmamanı istiyorum bu sefer.
Dur döndüreyim ben.
Tamam mı? Ortayı dene de.
Bir şey diyeceğim baba.
Araba. Efendim aslanım.
Baba bir şey diyeceğim.
Hah.
Annem beni bırakmadı.
Annem bırakmayacak seni. Arkadan tutacak sadece. Direksiyonu sen tutacaksın, o arkayı.
Yani sadece ben bırakmadan yani böyle gideceğim.
Ama gitmen lazım şu an bütün ağırlığını.
Aynen sana böyle bir... Aynen. Kıyak yapıyorum ama pedal çevir. Şu anda annen tutacak seni.
üç, iki, bir, bas.
Nasıl?
Çok zor.
Evet arkadaşlar, Rüzgar'ı mazur görüyoruz.
Beni de tutsun o zaman.
Seni tutmayacağız. Evet, nasıldı Rüzgar?
Çok kötü.
<laughs> Seni mazur görüyoruz.
Aa, çok gerçekten
Sen gerçekten daha şu anda ortayı istiyorum. Daha doğrusu ortayı değil.
büyük.
Büyüğü istiyorum. Rüya hazır mısın? Rüya hazır olmalısın.
Hayır değilim, hiç değilim.
Annen sana da birazcık destek verecek.
Tamam tamam.
Merak etme.
Aynen ama seni o kadar tutmayacak. Dengeyi sağladıktan sonra seni bırakacak. Hazır mısın?
Ben bunu nasıl yukarı çekeceğim?
Evet.
Şimdi sana bir tüyo veriyorum, tamam mı? Bununla bunun arasında çok büyük bir fark yok.
Evet.
At bacağı arkadan.
Hatta şöyle bir yanına getirir misin hayatım Rüya'nın bisikletini? Selesiyle ne kadar fark var? Hoppa, tuttum seni. Gördün mü? Ön tarafta dursana.
Çekemiyorum.
Ön tarafta. Ha. Bak sele olarak, fark olarak ne kadar olduğunu gösteriyorum.
Şöyle yan yana daha da yaklaştırıyorum.
Aynen. Bakın arkadaşlar size de gösteriyorum.
Şöyle beş parmak.
Bir karış.
Bir, bir karış yok. Şu beş parmak. Ki benim ellerim küçüktür. Şu kadarcık fark var.
Aynen. Hadi bakalım.
Rahat ol. Hadi yaparsın.
Hadi. Yaparsın. Ben inanıyorum sana. Normalde iki teker bisiklet kullanmak da gerçekten çok zor geliyordu sana ama şu an çok eğlenceli. Şu anda arkadaşlar Rüya'nın stresini
Biri tutabilir mi beni?
Tutacağım.
alabiliyorum. İlk bisiklet kullanmaya başladığındaki o stresi var.
Evet.
Düşeceğim korkusu.
Tutar mısın beni?
Düşeceğim korkusu.
Tutarız seni.
Değil mi?
Hı hı. Şu anda ayağının bir yere değiyor değil mi?
Hayır.
Düşeceğim korkusunu.
Şu an bu değiyor. Rahat ol. Dön
Hadi.
Anne değmiyor.
şöyle.
Hadi.
Tam değmesin, boş ver. Bak.
Hadi.
Anne değmezse düşerim.
Hadi.
Niye değmezse düşüyorsun?
Düşmezsin Rüyacığım.
Ben tutuyorum seni.
Dengede tutacaksın.
Dengeni sağla.
Sakın bırakma.
Sen önüne bak.
Bisikleti dengede tutacaksın.
Bisiklet ama direksiyon sen. Tamam dur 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 dur. Niye dönüyoruz sürekli ya?
Ben devam edeyim.
Tamam sen devam et. Başladı arkadaşlar. Can bir tur denetiyor şu anda. Yapabilirsin. Bence yapabilirsin Rüya, biliyor musun? <laughs> Evet Rüya, şu an baban tutmuyor seni.
Ben tutmuyorum.
<laughs> Annelik ve babalığın en zor tarafından birisi bu, biliyor musun? Sadece güvenini hissediyorsun ve sonra devam ediyorsun aslında.
Ay sen arkadaşlar tutuyor gibi yaptım.
Tutuyor gibi yaptı.
Yok ki. Sür. Bana bakma.
Aynen öyle. Önüne bak sen. Ve arkadaşlar Rüya büyük bisikleti de sürebiliyor şu anda. Az önce o kadar stresliydi ki değil mi Rüzgar? Yapamayacağım anne, çok korkuyorum, o çok büyük bana falan. Hiçbir şey yok. Yani sen de aslında şu an istesen Rüya'nın bisikletini çok rahat sürersin. Ama sen bisikleti kullanmayı da yeni öğrendiğin için sana bu senelik izin veriyorum ama seneye o bisikleti boyar mıyız acaba seninle? İşte diyeceğim.
Arkadaşlar ben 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 bence babam dedi ki mavi ya da siyah boyarız.
Heh. Ne renge boyayalım Rüzgar'ın Rüya'nın bisikletini? Hangi renk istersin?
Maviye boyarız, böyle maviyle çok güzel güzel süreriz ama ben bir şey daha değiştirmek istiyorum.
Hı hı.
Doğru, tüm yazılarını çıkardık. Ben burayı da boyamak istiyorum çünkü burası da kesin.
Bir şey söyle. Burayı boyamayız. Gel.
Bunu çıkartırız. Buraya takarız. Onun da tam şu maviye boyarız, olur mu?
Gördünüz mü?
Rüyayı bekliyorduk, sen geldin. <laughs> Yaptı.
Yaptı ama.
Tebrik ediyorum seni.
Çok susadım ben.
Çak. Ben de çok susadım. O zaman puanlara.
Domateslerden biraz yiyebilir miyim?
Domates mi?
Birinin kabuğunu soyar oradan ısırırım. Çok susadım.
Yıkasaydım be. Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Yarışma bitmedi biliyorum ama biz çok susadık. Dilimiz damağımız kurudu. Eve gitsek
Ama benim daha zor görevlerim vardı.
daha zor. Bak şu an Başak Sedalı bunu beğendi ama çok susadık.
Evet. Bir saniye, oy çokluğu var mı? Herkes şey yapıyor mu?
Oy çokluğu var.
Çok susadım. Çok susadım.
Çok susadık. İkinci video çekeriz. İkinci bisiklet vlogunda.
O zaman daha zor. Evet, geliştireceksiniz kendinizi o zaman.
Çok zor.
Arkadaşlar siz de söyleyin. Part iki gelsin mi? Daha zor görevlerle.
Ön kaldırma, arka atma, arkaya sokma falan böyle değişik.
<laughs> Evet.
Dağa çıkma.
Part iki daha zor görevlerle gelsin mi? Yorumlarda yazın arkadaşlar. O zaman siz su içmeye.
O zaman videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı.
Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar bu arada Instagram hesabımdan da beni takip etmeyi unutmayın.
Bunu ben söylemeliyim ya.
Rüya nokta Sedalı, Rüzgar Sedalı.
Instagram hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bu garibanı da takip edin. Başak Sedalı.
Başak Sedalı. Onları şey yapmayayım, bir şey diyemiyorum. Ben de Başak Sedalı.
Görüşürüz.